Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir Mobile Legends serisiyle kanalımıza video yüklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Aslı diye bir oyundan tanıdığım bir arkadaşım var. Bir arkadaş daha açık olursa üçlü olarak başlayacağım arkadaşlar. Evet, bir oyun arkadaşım daha açık. Onu davet edelim bakalım oyuna. Davet ettik. Çok güzel. O da isteğimizi kabul etti sağ olsun. Direkt maça başlıyoruz arkadaşlar. 3 gireceğiz. Mistik eşleşme aşamasına ulaşmamız gerekiyor bu maçı kazanıp da arkadaşlar. Aslı gibi biz de mistik olacağız inşallah. Evet, hero'larımızı seçtik arkadaşlar. Bana dolaşım kaldı. Belerik aldım. Takımda fazla oyun başı hasarı yok diye birazcık hasara ihtiyacımız olduğu için Belerik aldım. Alpa var, Karina var, Layla var oyun sonu, Vale var toplu hasar. Karşıda Chang'e var, Lolita var, Cyclops var. İki tane büyü hasarı girmişler. Cyclops orman, Martis var. Eksi koridorda Mia almışlar ADC olarak. Biraz zayıf kalacak karşımızda. Evet arkadaşlar. Ben ormana yardım etmeden direkt Layla'yı kastırmak için Layla'nın yanına gideceğim. Çünkü Cyclops ilk 5 dakika çok büyük hasar vurmadığı için arkadaşlar Karina'yı darlamayacağını düşünerek Layla'ya desteğe gittim. Layla'yı kastıracağım arkadaşlar şimdi. Umarım Mia tek başınadır burada. Evet, Mia da çalıda pusmuş arkadaşlar. Mia birazcık zayıf kalacak Layla'nın karşısında. Direkt Akdeniz Fight'ı çıkacak arkadaşlar. Akdeniz doğuyor. Akdeniz Fight'ına dönmem gerekiyor. Layla'nın burada rahat kasılabileceğini biliyorum arkadaşlar Mia'ya karşı. Hele ki oyun başında. Akdeniz'i çaldırdık arkadaşlar. Bu kötü oldu bizim için ama o kadar da kötü değil. Rakip takım biraz baskılı oynuyor bize karşı. Layla'nın şu anda hasarı yok. Pek fazla vuramıyor. Önde durma Layla fazla. Aşağı koridora gitmemiz lazım ki Mia kuleden altına almasın. İlk 5 dakika kule altın veriyor arkadaşlar. Bu altınları kaçırırsak ya da rakibin almasına izin verirsek öne geçmemiz çok oldukça zorlaşır arkadaşlar. Evet, kaplumbağa doğmuş. Kaplumbağaya doğru gank atmam lazım. Çünkü oyun fight'ı kaplumbağada dönecek arkadaşlar. Kaplumbağa ilk nerede çıktıysa o koridorda gank atmamız lazım. O koridorda fight dönüyor çünkü. Şimdi turtle fight'ı başlayacak arkadaşlar. Gerçi oyun başında hasar vuracak hero'muz olmadığı için Bu fightları birazcık daha pasif oynamamız lazım bu fightları. Fakat Belerick de iyi hasar vuran bir tank. Burada Karina'nın gelip bu kaplumbağayı çalması için uğraşacağız arkadaşlar şimdi. Ve ikisi de pençe attı. Bizim takıma gelmedi kaplumbağa. Yapacak bir şey yok. Oyunun daha çok başındayız arkadaşlar. Bu bizim için bir sorun olmayacak. Evet, ikinci kaplumbağa doğdu. Bu ikinci kaplumbağayı kesinlikle almamız lazım. Çünkü iki tane kaplumbağa rakibe kaptırdığımız dakikada oyunu gerçekten empoze etmemiz çok zor olacak. Yenilmemiz garanti gibi bir şey olur yani. Cyclops'tan hasar yiyorum. Çok güzel misillemem de var. Gerçekten iyi direniyorum hasarlarına karşı. AP hasarlarına karşı arkadaşlar. Cyclops da ultisi bana attı. Çok büyük bir hata oldu rakip için. Fakat bize buradan kill çıkmayacak çünkü Lolita çok güzel dodge'luyor hasarlarımızı. Özellikle Layla'nın bombalarını çok güzel dodge'layacak. Ormanda girmememiz lazımdı. Girmedik de. Biraz rakip baskılı oynuyor arkadaşlar. O yüzden benim de birazcık daha agresif oynamam lazım. Ama bizim takım fazla agresif yapamıyor çünkü oyun başı hasarımız yok. Change Karina'yı öldürdü. Vale ayakta kalabilecek mi? Evet, ayakta kaldık arkadaşlar. Cyclops Vale'i de öldürdü. Arkadaşlar kafa kafaya gireceğim. Çünkü Cyclops bana hasar vurabileceğini o kadar düşünmüyorum. Cyclops'un hasarını absorbe edebileceğim arkadaşlar. Gayet de kolay absorbe edebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ultisini de attı Cyclops bana. Martis oynuyor. Vale'e karşı Alpha geldi. Çok güzel girdi. Yakalayabilirsek Akdeniz'e vurdum ikinci skill arkadaşlar. Yanlışlıkla Alpha öldü. Çok güzel oldu. Cyclops arkalıyor ama hiç canım yok. Buradan çıkabilecek miyim bilmiyorum arkadaşlar. Bakıp göreceğiz. Change ulti attığı gibi ölürüm büyük ihtimalle. Zigzag yapmayı deniyorum arkadaşlar. Olmuyor. Canım çok az olduğu için ben de öldüm arkadaşlar. Burada bir fight denemesi yapacağız. Çünkü rakip çok agresif ve baskılı oynuyor üzerimize karşı. Layla henüz kasılmadı. Henüz Layla'nın hasarı yok arkadaşlar. Çok iyi dayandı Belerick burada. Hasarlarım çok iyi vuruyor. Sarmaşıkları çok iyi doluyor. Ve rakibin hasarını çok güzel absorbe ediyor. Change oradan nasıl çıkabildi anlayamadım arkadaşlar. Karina orayı toplayamadı. Umarım Karina Cyclops'u arkaladığı gibi indirebilir arkadaşlar. Karina da öldü. Çok kötü oldu bizim için. Rakip gayet iyi oynuyor. Önde gidiyorlar. 11-15 maç şu anda. Bakalım bu maçı döndürebilecek miyiz arkadaşlar? Mid koridorunda çok büyük bir fight başladı. Oraya yetişmem lazım. Lolita'nın stun'ını yedim. Ultimi attım. Gayet iyi hasar vurdu Belerick. Çok güzel. Karina girdi, orayı toplayacak mı? Change'in ultisini dodge'luyorum arkadaşlar. Rakibimdeki takım arkadaşlarımın canı gitmesin diye.
Hasarı çok güzel dojladım ve orada kill'imi de alıp bu fight'ı kazandık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gayet temiz bir maç oluyor arkadaşlar. Konsantrasyonumuzu hiç kaybetmedik. Rakibe karşı geride olmamıza rağmen onların hatalarını bekliyoruz arkadaşlar. Takım savaşlarında onları düşürüp kontra atakla oyunu bitirmemiz lazım. Layla gerçekten hasar kazandı. Şu anda Karina girdiği gibi kule altında tekledi. Cyclops çok güzelsin Karina. Bekledi, bekledi, bekledi. Ve ölümcül vuruşunu attı Karina arkadaşlar. Karina havada taklatarak dönmeye başladığı zaman, ikinci skilline bastığı zaman Cyclops'un bombalarından da kaçabiliyor arkadaşlar kule altına girerken. Bu arada rakip ormanda fight başladı arkadaşlar. Martis'ten attım. Ölmeden son saniye ultimi de atabildim arkadaşlar. Alpa geldi. Layla ile beraber orayı, fight'ı adeta toparlayıp gittiler arkadaşlar. Lord'a saldırıyoruz ve bu oyunu kendi lehimize bu şekilde çevirebildik arkadaşlar. Lord alt koridordan gidiyor. Biz orta koridorda toplanıp zaten fightlarda öndeyiz. Çok güzel hasar yiyebiliyorum. Layla'nın çok büyük hasarı var arkadaşlar. Direkt baskılı oynayarak bu oyunu bitireceğiz. Martis arkaladı bizi. Takım bana desteğe gelemiyor. Martis öldü. Ben de öldüm. Bakalım bu fight'ın sonu nasıl gerçekleşecek, nasıl sonuçlanacak arkadaşlar. Çok güzel. Karina aldı, çıkardı oradan orayı. Layla'nın hasarı mükemmel. Mia Lord'u eritemedi. Çok baskılı oynadık. Lord'un canı çok yüksek. Kulelerden birini açabilecek miyiz arkadaşlar? Evet, çok rahat erittik kuleleri de. Mia'yı da öldürdük. Dediğim gibi Mia biraz pasif kaldı rakipte ADC'leri olarak. Karina girecek, tekleyecek ve oyunu bitirdik. Çok güzel bir maç oldu. Mistik eşleşme aşamasına girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Fantastik bir finish oldu. VeniVidiVeci'ye layık bir bitişle arkadaşlar. Asist kralı oluyoruz ve Mistik yerleştirme aşamasına girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. 8.9 oyuncu ortalamamla rakipte MVP Change, Cyclops 8.3 altın madalya almışlar. Bizim takım komple altın madalya almışlar. Tebrik ediyorum. Oyun arkadaşlarımdan Aslı ve H. Şahin isimli arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ederim bu güzel maç için. Değerlendirmelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda beğenip videomuza like atmayı ve bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mistik Ligi'nde yeni videolarla yakında karşınızda olacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.